Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 3 adet yeni seri miniş açacağız arkadaşlar. Ve minişlerin Türkiye'ye geri dönmesi şerefine yanımda Axolotl miniş var. Umarım düzgün söylemişimdir. Neyse, çok uzatmadan açılımımıza geçelim. İlk açacağımız miniş Panda. Kendisi gördüğünüz üzere arkadaşlar Little Pet Shop markasının da maskot minişi. Yani böyle kutularda vesaire bu minişi hep görüyoruz. <sighs> Bu minişi aldığım için gerçekten çok mutluyum. Açarken çok heyecanlanacağım bir miniş. Çünkü gerçekten bu minişi çok istiyordum almak arkadaşlar. Yakın bir zamanda bana nasip oldu ve açılımını yapmak da bugün nasip oldu arkadaşlar. Kutuyu çok incelemeyeceğim arkadaşlar. Eğer önceki videomu izlemeyenler arkadaşlar önceki açılım videomu da izlesin. Bu sayede içindeki oyun kodunu falan filan öğrenebilirsiniz. Çok uzatmadan açalım şu güzelliği. Klasik olarak içinden katalog, koleksiyoncu kartı ve kod çıktı arkadaşlar. Ay arkadaşlar, minişimiz çok tatlı. Kendisi arkadaşlar zaten tatlıyla neredeyse aynı kalıba sahip. Ama aralarında birazcık fark var. Gördüğünüz üzere arkadaşlar yeni minişimizin eli böyle yerde. Eski yani tatlı olan minişimizin eli ayağında arkadaşlar. Bir sorun var ki koleksiyoncu kartında, ay pardon katalogda arkadaşlar şöyle minişimiz elini ayağında, yani eli ayağında ama normalde eli yerde. Garip olmuş arkadaşlar bu. Neyse arkadaşlar, yanında çok güzel bir buğday gibi bir şey var. Yeşillik vesaire ne derseniz. Arkadaşlar minişimiz onun dışında böyle her şey çok güzel. Arkada yine LPS yazımız. Gözleri arkadaşlar o kadar tatlı ki gerçekten gözleri için bile alınır. Böyle gözünün üzerinde kalp falan var. Arkadaşlar çok tatlı bir miniş. Şimdi ikinci minişimize geçelim. İkinci minişimiz bir tavşan miniş. Hadi hemen açalım. Arkadaşlar yine içinden çıkan şeyler aynı. Arkadaşlar minişimiz bu şekilde böyle upuzun kulakları var. Yani şu an mesela minişi oynatıyorum ama oynattığımı görmüyorsunuz. Gerçekten bu benim minişleri oynatma konusunda da çok sevdiğim bir şey. Aslında yabancı ülkelerde bu minişin böyle özellikle gözlerinin çok korkunç göründüğünü falan söylüyorlardı. Bence o kadar değil arkadaşlar ya. Gayet tatlı bir miniş. Kalıp olarak da çok güzel. Yanında da atkısı var arkadaşlar bu şekilde. Minişimize çok yakıştı. Minişin tek sorunu denge arkadaşlar. Dengesi çok kötü değil ama çok da güzel de değil arkadaşlar. Yani ideal gibi düşünebilirsiniz. Son minişimize geçelim.
Boğa miniş, en çok istediğim miniş. Üstelik erkek minişe de ihtiyacım vardı. Hemen açalım, açmak için sabırsızlanıyorum. Yine kart kod katalog, bu kısmı geçiyorum artık arkadaşlar. Nedenini anlam veremediğim şekilde arkadaşlar diğer minişlere göre inanılmaz derecede büyük bir miniş. Arkadaşlar bu miniş çok güzel arkadaşlar. Bu minişi bulduğunuz yerde alabilirsiniz. Yanında çok tatlı bir kupası da var. Arkadaşlar hazır miniş açılımı yapıyorken minişin eksilerine bakalım. Yani minişin derken arkadaşlar yeni seri minişlerin eksilerine bakalım. Birincisi arkadaşlar şunun gibi böyle eşyalar çok güzel ve kaliteliyken bu eşya gerçekten çok çakma gibi duruyor. Gördüğünüz üzere hatta şöyle şöyle sıkabiliyoruz falan. Gerçekten çok çakma gibi duruyor. Ve ne yalan söyleyeyim çok beğensem de bazı yeni seri minişler çok çakma gibi duruyor. Gerek ve yani çok belirgin olmasa da şöyle alt yani gövde ile kafanın birazcık farklı renkte olması, kafanın çok yumuşak olması şöyle. Birkaç tane yani şu burada yok ama yani birkaç tane boya hatalarının falan olması. Ne yazık ki bu minişlerin eksi yönleri. Bugün açtığımız güzellikler bu şekilde. Favorim arkadaşlar öküz oldu, ikinci favorim panda oldu, üçüncü favorim de tavşan oldu. Tavşan artık gönüllerimizin birincisi oldu. Her neyse arkadaşlar, videolarımızı izlediyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Tatlı kalın.